Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. İnşallah iyisinizdir. Güzel geçiyordur umarım. Benim geçen sene bu hafta, yani bir hafta kala YKS'ye o kadar güzel geçmiyordu. Her gün yatınca kabus görüyordum. Uyanıyordum, işte netlerimde acaba sıkıntı mı oluyor, işte kodlama hatam mı var, kitapçık türümü yanlış işaretlemiş, ne bileyim vesaire vesaire ihtimaller aklımda canlanıyordu. O yüzden baya baya kötüydüm. Her yattığımda şey görüyordum. YKS sıralamamı bazen çok iyi, bazen çok kötü, bazen ihtimal dışı iyi. Öyle bir süreçti. Benim kötüydü gerçekten. İnşallah sizin iyi geçiyordur. Ama benim beklediğim kadarıyla sizinki de bana benzer. Çünkü aynı yoldan geldik hepimiz. Bir hafta daha sabredelim. İnşallah Rabbim hepinizin gönlünce olmasını nasip eder. Bir videomda ben bir tablo paylaşmıştım. O tabloda birçoğu arkadaş 2020'den kötü geleceğini düşünmüşler. 2020'den kötü bir tabloymuş. O tabloyu ben hazırlamadım. Fakat hazırlanan tablo bence ideal. Ben oturdum Puango'da hepsini tek tek hesapladım. O tablo 2020'den kötü değil. 2020 ile 2019'un tam ortası alınmış. Hani hiçbirine bile yakın alınmamış. Benim tahminim gelecek sonuçlar o tabloya göre 2019'a biraz daha yakın, yani daha iyimser gelir. Ama siz kendiniz o tabloya göre eğer ki net aralığınız o tabloda ise siz biraz daha kötümser düşünür. Bir iki K daha gerisinde düşünün moralinizi bozmamak için. Ondan sonra yorumlara bakıyorum. Gerçekten çok güzel yorumlar gelmiş. %60, %70 çok güzel netler yapmış. İnşallah sınav sonuçları da çok güzel gelir. Genele baktığımız zaman gerçekten bu sene iyi yapmışlar. Bunu fark ettim. Arkadaşlarımız gerçekten çok güzel yapmışlar. İnşallah bu bir yığılmaya sebep olmaz. Ama bazı yorumlar var. Çoğu videoda olduğu gibi 2020'den de kötü gelecek yorumları var. Sakın o yorumlara inanmayın. 2020'den güzel, özür dilerim, kötü gelme ihtimali yok. Bakın gerçekten yok. 2020 aynı ekstra 30 dakika verilmişti. Fakat sınav ultra basitti. Ondan sonra hiç eleyici süre soru yoktu. Türev, integral hiçbir tanesi yoktu. Yani o sınavla bu sınav nasıl karşılaştırılır? Türkçesi de basitti onun. Yani basitten kastım bu seneye basitti. Bu seneye göre. Ondan dolayı 2020'den kötü gelecek düşüncesi sarmasın size. Taş patlasın 2020'ye bir tık yaklaşık olur. İşte 2019'a göre 10K ise 2020'ye 20K olsun. Bizim genelde baz alacağımız aralık 14-15'ti. Hadi taş patlasın 18K gelsin. Ama 2020'de 20K'dan daha kötü gelme ihtimali bana göre yok. 20K'da gelse kötüsü gelmez. İnşallah bir hafta sonra kendinize gelip buraya yorum yaparsınız. Hocam işte çok güzel sonuç geldi diye. İnşallah benim hiçbir tahminim tutmaz. Sizinki ondan daha güzel olacak şekilde tabii ki. Benim tahminim eğer tutmayacaksa sizinki iyi olacak. Kötü olursa olmaz tabii ki. Ondan sonra ne zaman açıklanır? Yani 18-19 gibi açıklanır. Benim tahminimce 18'inde açıklanır bu sınav.
Bu videomda bu kadar. Sadece artık hani son videolarım, daha sınav açıklanacak zaten. Ondan dolayı sizden istediğim bu tahmin isteyen arkadaşlar için 2019, 2020 ve 2021'de yani istediğiniz bir sitede, benim önerdiğim site Puango sitesi. Puango sitesinden hesaplayın. Yorumlar kısmına işte 2019, 2020 ve 2021'de ben bu sıralama yapmışım. Bunu yazın, ben direktmen cevap vereyim. Çok fazla yorum geliyor. Az önce oturdum bir saat içinde bütün yorumları karşılamak zorunda kaldım. Tek tek hesaplamak gerçekten zor oluyor. Siz sadece yazın işte hani hangi yılda kaç sıralama, anında onlara dönüyorum. Diğer arkadaşlara mesela dışarıdayım, telefondan işte genelde yorum yapıyorum. Telefondan sekmeler arası geçiş yapmak biraz zor oluyor. Hani geliyorum bir nete bakıyorum, gidiyorum Puango'da hesaplıyorum, geliyorum bir tane daha nete bakıyorum, bir daha gidiyorum, biraz zor oluyor. O yüzden geliyorum eve, tablette alıyorum elime. Bir telefondan netlere bakıyorum, tablette yazıyorum, yine uzun sürüyor. O yüzden siz kendiniz ya hesaplayın, hem de hata payını da düşürürsünüz. Çünkü ben arkadaşlara hesaplıyorum, hızlı hızlı hesaplamaya çalışıyorum. Ve bu yüzden hata çıkıyor. Hata çıktığından dolayı da arkadaşlarımızı yanlış yönlendiriyorum. O zaman da hakka giriyorum. Kul hakkına girmek istemiyorum gerçekten. Onun biraz uzattım, çok fazla konuştum. Yani kısacası abone olmayan arkadaşlar yorumlara abone oldum yazsın. Biraz daha öncelik tanınacak. Zamanım olursa abone olmayan arkadaşlara da hemen döneceğim tabii ki. 2019, 2020 ve 2021'de hangi sıralama yapmışsanız hemen yazın, anında döneceğim. Şu an bu videolarımda artık bunu dikkate alacağım. Hani sıralamanız kaç olduğunu. Ayrı ayrı net yazmayın artık. Zor oluyor çünkü yapmam uzun sürüyor. İşte dün yazan arkadaşlarıma daha yeni dönebildim. Çünkü gerçekten zamanım yok. Ben de köydeyim, biraz iş güç var. O yüzden inşallah anlayışla karşılarsınız. Allah'a emanet ediyorum hepinize. Moralinizi bozmayın. Bir hafta kalmış. Bir hafta, sadece bir haftacık sabredeceksiniz. İnşallah çok güzel böyle mutlu bir şekilde geleceksiniz. Yorum yapacaksınız. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın.